Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve bima ca'e min indillah ala muradi Resulillah. Bizleri şu güzel vakitte bir araya getiren Rabbime hamd ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyor. Sevgili dinleyicilerim, Rabbi Zülcelal ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım diyor. Halife yaratacağım. Yani onun adına yeryüzünde işlem yapacak, ta, işleri takip edecek, insanları doğru yola, e, cennete doğru meyledecek birisini yaratacağım. Halife. Ve Rabbi Zülcelal bizi yaratıyor, ruhundan üflüyor. Eşrefi mahlukat yapıyor. Yaratılmışların en şereflisi. Bakın Yasin suresini hepimiz okuyoruz. Değil mi? Yasin suresini hepimiz okuyoruz. Ama maalesef Yasin suresinin ne dediğini bilmeden okuyoruz. Çok garip. Çok garip. Fetih suresi mesela niye indi? Niye inecek hocam? Sınava girecek oğlumuza, kızımıza okumak için. Onun için inmedi mi? Biz onu sadece kızımız akşam imtihana gireceğinde akşam aman üç Fetih suresi oku, beş Fetih suresi oku deriz. O zaman okuruz. Onun için inmedi mi? Yasin suresi sadece mezarda okumak için inmedi mi hocam? Yahu Kur'an'ın her bir ayeti bizim kaybettiğimiz insanlığımızı geri kazandırmak için indi. Kaybettiğimiz insanlığımızı Rabbim bizi esasında fıtraten en mükemmel şekilde yarattı. Hem vücut olarak hem fıtri olarak. Sadece biz o şeytan aleyhillanenin ilk vesvesesiyle başladık ve yavaş yavaş özümüzü kaybettik. Yavaş yavaş özümüzü kaybettik. Ondan dolayı Rabbi Zülcelal Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri birer birer hayatımızı inşa etmek istiyor. Evet, Yasin suresinin altıncı sayfasının ilk ayeti. Evelem yeravenna halakna lehum mimma amilet eydina en'amen fehum leha malikun. Sizin için diyor yarattı Allah. Elleriyle yarattı. Nimetler verdi. Sonra vezellelna ha onları boyun eğdirdi. Zelil etti sizin için. Lehum feminha rakubuhum ve minha yekulun. Bazılarına biniyorsunuz, bazılarının etini yiyorsunuz. Bakın yeryüzündeki tüm yaratılanlar bizim için yaratıldı. Bize hizmet etsin diye yaratıldı. Kimini yiyeceğiz, kiminin tüyünden istifade edeceğiz, kimisinin sütünden istifade edeceğiz, kimisinin gücünden istifade edeceğiz. Hepsi bize hizmet edecek.
Çünkü Rabbi Zülcelal bize ruhundan üfledi. Biz özeliz, eşrefi mahlukatız. Ve bu özel yaratılan insan içerisinde bir de seçilmişler var. Biz bir de seçilmişiz. Neyi seçilmişiz? İman ederek, Allah'a kulluk yolunu tercih ederek seçilmişiz biz. Ruh dedim de Hacı Bektaş-ı Veli'nin canla alakalı bir benzetmesi var, biliyor musunuz? Hani Alevilerde canlar var ya, kesinlikle yanlış anlaşılıyor. Kesinlikle Aleviler kendilerini yanlış tanıtıyorlar. Ben Hacı Bektaş-ı Veli'nin serisi var. Onları okudum. Okudum, Alevi köyünde de okuttum. Mükemmel. Orada diyordu ki can üçtür. Can üçtür. Bir, tüm yaratılmışlarda vardır. Cansız hiçbir varlık yok. Masa canlıdır. Kitap canlıdır. Beni çeken kamera canlıdır. Şu camideki her şey canlıdır. Hocam olur mu, bize okulda canlı ve cansız varlıklar diye öğretildi. Canlı dediğin yürüyen, koşan, hareket eden. Ya şu atomdan oluşuyor. Bunu oluşturan atomlar var. Sürekli hareket halinde milyarlarca atom bu masayı oluşturdu. Milyarlarca atom bu masayı oluşturdu ve bu masa canlıdır. Candır bunların hepsi. Bitte de var can, piride de var can, masada da var can, taşta da var can. Bir anlamı yok diyor. Eğer can dediğim buysa sen kendini sokaktaki dilini çıkartan bir hayvandan farksız görüyorsun demektir. İkinci bir can daha var diyor. O da seni meylettiren candır. Ya canım baklava çekti, olsa da yesek. Eğer diyor onun peşinden gidersen, dizginlemezsen, dizginlemezsen seni kötülüğe doğru meylettirebilir, haberin olsun. Eğer her dediğini yaparsan bir süre sonra seni esir eder. Hocamızın birisi diyordu ki canın baklava mı çekti? Evet hocam. Çeker, insandır. Hemen yeme. Üç saat sonra, beş saat sonra ye. Yani de ki ey nefis, senin dediğini yapmadım. Senin dediğin vakitte yapmadım. Ama diyor üçüncü bir can var ki o Rabbimin bize üflediği ruhtur. Vahiy ile beslendiği zaman bizi eşrefi mahlukat yapar. Ama vahiy ile beslenmeyip de mideye doğru meylederse o zaman da meleklerin bizi yaratılırken, yaratılırken ki endişesi vardı. O endişede ne diyordu? Kan dökecek, fitne fesat çıkartacak. Mide derdine düşersek de fitne fesat çıkartırız. Evet, Rabbi Zülcelal her türlü nimeti önümüze seriyor. Peki bu kadar nimet önümüze serildi de buna karşılık bizden bir şey istenmeyecek mi?
Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun. İnsanları ve cinleri ancak ve ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. V C'ye müşteri olsunlar diye değil, yesinler koştursunlar diye değil, pislik makinesi olsun diye değil. Yaratılmış her şey görevini icra ediyor. Bakın ağaç, kayısı ağacı bize meyvesini vermeme konusunda herhangi bir dirayeti yok. Rabbim vereceksin diyor, görevini yerine getiriyor. Melekler görevlerini yerine getiriyor. Yahu bir inek, bir inek yemyeşil otu, sarı samanı yiyor, bembeyaz, süt gibi beyaz diyoruz. Süt gibi beyaz, beyazın en güzelini tarif ederken süt gibi beyaz diyoruz, bize süt veriyor. İnsanoğlu yaratma işinde Allah'la yarış etmeye başlıyor. Diyorlar ki biz de süt imal ederiz. İneğin tüm işlemlerini takip ediyorlar. Elde ettikleri yeşil su. Süt olmaz. Ona bir ruh diyecek. Ona bir Allah eli diyecek. Ancak o zaman olur. Peki bu kadar nimeti veren Allah benden teşekkür bekliyor. Benden kulluk bekliyor. Benden kulluk bekliyor. İhtiyacı mı var? Benim namaz kılmama ihtiyacı mı var? Benim kulluk yapmama ihtiyacı mı var? Diyelim ki dünyada sekiz milyar insan var. sekiz milyar insan cuma namazı vakti Allah'a kulluğa başlasa Allah'ın mülkünden bir artma mı olacak? Ya da pazar gün bütün insanlar anlaşsalar, deseler ki Allah'a küfredelim, Allah muhafaza, haşa ve kella. Bütün insanlar Allah'a küfredecek toplansa Allah'ın mülkünden en küçük bir şey mi eksilecek? Hayır. O zaman Allah bizden kulluğu neye istiyor? Bizim için istiyor. Benim ihtiyacım yok ama senin ihtiyacın var. Senin benim sevgimi kazanmana ihtiyacın var. Eğer sen benim sevgimi kazanamazsan o zaman şeytanın peşinden gidersin. Şeytanın benim emrime karşı çıktığı gibi, elinde olmayan bir şeyle övündüğü gibi. Ateşle yaratılmak onun elinde olan bir şey değildi. Çamurdan yaratılmak benim elimde olan bir şey değil. Elimde olmayan bir şeyden dolayı ne hayıflanırım ne övünürüm. Rabbim böyle takdir etmiş. Rabbim bu halimle benden kulluk istiyor. Bu halimle. Bahane üretmek yok. Bahane üretmek yok. Teşekkür edeceğiz. Ve teşekkür etmeyi insanlara teşekkür ederken öğreneceğiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki insanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükredemez. Sana iyilik yapan birisine eğer teşekkür etmediysen Allah'a şükretme konusunda problemin oluşur.
Çocuğa camide bir çikolata veriyorsun, babası zorluyor. Oğlum hocana teşekkür etsene. Evde öğretmemişsin ki. Evde öğretmemişsin, burada zorluyorsun. Evde öğretseydin, oğlum insanlara teşekkür edilir, Allah'a şükredilir deseydin, senin demene gerek kalmadan o zaten ben çikolatayı verir vermez hemen hocam teşekkür ederim derdi. Zorlamadan kendimiz öğreneceğiz, çocuklarımıza öğreteceğiz ve bu doğal akışı içerisinde olacak. Çok riskli bir hastalığınız var. O doktora gittiniz, ameliyatı göze almadı. Bu doktora gittiniz, ameliyatı göze almadı. Ama gözü kara bir doktor var. Buradan e, kalp damar cerrahı Melih Erdinç hocama da selam olsun. Kendisi şu anda Türkiye'de değil. En riskli ameliyatları hiç gözünü kırpmadan yapardı. Rabbim de onun elinden şifa verirdi biiznillah. Evet, böyle bir doktor. Doktor doktor gezmişsin, kimse ameliyat etmemiş. Kimse ameliyat etmemiş. O gözü karalığı, cesaret, bilgisi, tecrübesi, neticesi getirin ederim demiş ve seni ameliyat etmiş. Sen de biiznillah şifa bulmuşsun. Sen de biiznillah şifa bulmuşsun. Sonra kontrole giderken ürettiğin şeyler var. Ee, ineklerin var, koyunların var. Ya koyun sütü çok güzel olur. İnek sütünden güzel bir çalma yoğurt, bir tereyağı, bir peynir yapayım götüreyim dedin. Doktorun ona ihtiyacı mı var? Senden böyle bir beklentisi mi var? Hayır. Ama o hediyeyi götürmek senin insanlığının bir gereği. Hediyeleşin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hediyeleşin. Bir radyoyu karıştırırken öyle bir hediyeleşmeyle alakalı bir şey anlatılıyordu. İnsan diyor hediye alırken ki yaşadığı mutluluğu kendisine bir şey alırken yaşamaz. Hediye çok farklı bir şey. Sevdiğin birisine bir gömlek alacaksın. Ya şunu sever mi ki, şu yakışır mı ki, şu daha mı güzel, şu daha mı güzel. Ama kendine giyersen tamam ya çok şükür oldu gider, yürü gidersin. Ama hediye öyle değil. Ve insanı hediye aldığı zaman müthiş bir mutluluk hormonu salgılıyor. Bugün hediyeleşmekten uzaklaştığımız için ya da hediyeleri bir menfaat neticesi. E herhalde biz ona bir şey götürdük, o da boş gelmeyecek ya anlayışıyla verdiğimizden dolayı giderken geleceğin hesabını yapıyoruz ve mutluluk kayboluyor. Giderken geleceğin hesabını yapma. Düğününde götürdüğün takıyı, hediyeyi sakın ha o da bana bir şey getirecek herhalde deyip de bir menfaat vesilesi yapma. Onu verirken o huzuru, o mutluluğu yaşa, vücudun mutluluk enzimi salgılasın. Evet, sen o doktora hediyeyi verirken sen insanlığının gereğini yerine getiriyorsun. Evet, biz o hediyeyi götürürken kalitemizi, kumaş kalitemizi ortaya koyuyoruz.
Bakın Rabbi Zülcelal buyuruyor ki men amile salihan feli nefsih ve men esâe fe aleyha ve ma rabbuke bizallamin lil abid. Yaptığımız her türlü güzel amel, her türlü salih amel kendi lehimizedir. Namazı ben kendim için kılıyorum. Sohbet yapıyorum menfaatim için. Dünyada menfaatsiz hiçbir iş yok. Eğer bir kimse arkadaş ben menfaatsiz çalışıyorum diyorsa yalan söylüyor. Herkes menfaatine çalışır. Yahu niye bu saatte buradayım ben? Niye bu saatte buradayım ben? Menfaatim var ya. Fabrika fabrika sohbet dolaşıyorum. Arabam yakıt yakıyor. Niye? Vallahi menfaatim için. Ama insanların kimisi menfaatini dünyaya, dünyaya meyleder, dünyada almaya çalışır. Kimisi ahirette almaya çalışır. Bu kadar hocalarımız, bakın her gün takip ediyorsunuz. Arabasıyla yakıt yakıyor, geliyor gidiyor, cebinden para harcıyor. Şu organizmayı yapan, işleten arkadaşlar mesailerini buraya harcamışlar. Hiç beş kuruş para almadan. Niye? Menfaatçiler ya. Menfaatçiler. Allah yapmış olduğumuz işin karşılığını mutlaka verecek. Çünkü okudum ayet-i kerimede. Boşa gitmeyecek diyor. Ama hemen hemen bununla beraber وَمَنْ اَسَاءَ فَعَلَيْهَا, hangi günaha da işlerseniz o da aleyhinizedir. Kimseye kötülük yapamazsınız. Bir insanın kendine yaptığı kötülüğü kimseye yapamaz. Bir insan zalim olur kendine zulmettiği için en önemlisi. Ve ma rabbuke bizallamin lil abid. Senin Rabbin diyor yarattığı kullarına zulmetmez. Yani senin işlediğin bir hatadan dolayı seni cezalandırması Rabbimin zulmetmesi dolayı değil, senin onu istemen, talep etmenden dolayı. Ondan dolayı gelin güzel işler yapalım. Yarın yapmış olduğumuz bu güzel işlerin karşılığını alacağımızı bile bile yapalım. E hasiben nasu en yutraku kalu amennâ. İman ettik demekle bırakılacağınızı mı zannettiniz? Ha? Kelime-i şehadet getiriverdiğinizde kurtuldunuz, bitti mi? Hiç amel beklemeyecek mi sizden? Ebu Cehiller niye iman etmediler acaba? Ebu Leheb'ler niye iman etmediler? Bir kelimeyi söylemek, söylemekten mi kaçtılar? Hayır, bildiler ki o söyledikleri kelime kendilerine pek çok sorumluluk getirecek. Yani kelime-i şehadet getirdiysen namaz diyecek, oruç diyecek, zekat diyecek, kul hakkı diyecek, anne diyecek, baba diyecek, ticaret hukuku diyecek, diyecek de diyecek. Ama sen diyorsan ki yok hocam ben çok iyi bir Müslümanım ama bu dediğin şeylerin hiçbir tanesi bende yok diyorsan o zaman elini Başını elin arasına al ve bir kere daha düşün, kendini bir kere daha hesaba çek. Kulluksuz, ibadetsiz Allah'a kulluk yapılamaz. Unutmayın bunu. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.